Evet, gelelim benim en sevdiğim konulara, feminizme. Biliyorsunuz herkes artık dünya alem biliyordur. Ben bir feministim. E tabii ki meslek icabı olsun ama aslında ben her zaman feministim. Doğduğumdan bu yana galiba ben her zaman e, o fikirle büyümüş durumdayım. Şimdi bazıları soruyor bana nereden geliyor işte bu kadar aktif olman falan, işte çok fazla böyle erkeklere karşı tepki gösteriyorsun ki ben aslında hiç de erkeklere karşı tepki gösteren bir insan değilim. Tam tersine her zaman e, ekip olmayı savunan insanlardanım. Ama ilginç tarafı olan şu, ben bunu söyledikçe zaten millet şaşırıyor hep. Ben feminist olmayı gerçekten erkeklerden öğrendim. Yani böyle düşündükçe böyle bütün hayatımda kadınların pek rolü olmadı bu konuyla alakalı. Çünkü benim çevremdeki kadınların çoğu zaten feminist değil. E, feminist olmak gerçekten bu bir hayat felsefesi diye düşünüyorum. Çünkü sen kadın haklarını savunurken bütün çevrendeki bütün kadınları da savunuyorsun. Ama maalesef bizim kadınlarımız bunu yapmıyor. E, çoğu zaman tam tersini yapıyor. Yani birbirlerine kıskançlık yapıyorlar. İşte e, boy ölçüyorlar. Ondan sonra arkasından dedikodu yapıyor falan filan. Ama bu konuya zaten daha sonra geleceğim. Benim hayatımda zannedersem bütün tanıştığım insanlardan en çok erkekler beni etkiledi. Ve pozitif bir şekilde etkiledi. E bazıları negatif de etkiledi. Hani onların yüzünden de olmuş olabilirim ama daha çok böyle gerçekten beni teşvik eden, baştan beri çocukluğumdan bu yana e, bu, bu konuda yani gözümü açan kişiler gerçekten erkekti. İlk baştan tabii her kadının olduğu gibi örnek olarak babası galiba. E, o yani babası rol oynamakta. Benim babam yani bir çobandı. Almanya'ya işte çalışmaya geldi. Birçok babalar gibi, Alman çalışan işçiler gibi. Şimdi şöyle bir durum var. Benim babam bir çoban olarak zamanında okumayı çok istemiş. Gerçekten istemiş ama okuldan almışlar onu. Yani ikinci sınıfa kadar gitmiş. Daha sonra işte babaannem rahmetli, nurlar içinde yatsın ama o konuda kötülük etmiş. En akıllı çocuklarından bir tanesini okutmamış. Babam çok başarılıymış okulda. Dolayısıyla her zaman içinde bir heves vardı. Ve okuduğundan dolayı gazete olsun, kitaplar olsun kendine göre geliştirmiş yani adam. Bunun her zaman fikrinde olan bir şey, kadın ve erkek eşittir. Ve bizi de böyle büyüttü. Yani bizi gerçekten, yani demeyeyim erkek gibi büyüttü ama erkeklerin yapabileceği her şeyi bize öğretti diyebilirim. Ben çocukluğumdan bu yana gerçek anlamda yani kendimi savunmayı öğrendim.
Savunmadan daha ötesi işte bana işleri verirken yani erkek işlerini de şey yapmadı, çekinmedi vermeye. Hani annem ne kadar ev işi yapmamı istese bile yani babam beni entegre ediyordu. İşte bisiklet tamiratı, ondan sonra işte ev, badana, boya, şudur budur, kağıt kürek işleri, bunları yapıyordu. Ve babamın her zaman söylediği söz vardı. Sen bir erkeğin yapabildiği her şeyi yapabilirsin kızım derdi. Ve bir gün hiç unutmayacağım onu, bir kavga oluştu evde. Ben tabii çocuk olarak yani o zaman hevesliyiz yani hiç unutmayacağım, dükkana gittim. Çok güzel bir elbise gördüm. Şöyle birazcık yakası açıktı e, kıyafet. Allah, benim anam tabii ki o zaman klasik Türk kadınıydı. Şimdi biraz değişti ama o zamanlar öyleydi. Bana dedi yok olmaz işte açık işte boynun görünüyor da şöyle de böyle de sen kızsın. Bir babamla bir kavga yaptılar ve babamın tek bir sözü var. Onu hiç unutmayacağım. Sen dedi çocukları dedi güneşten mi muaf tutacaksın dedi. Çocukların dedi boynuna her tarafına dedi güneş gelsin. Giyecekler tabii ki, kısa da giyecekler. Çünkü güneş çok önemli dedi. Kemiklerinin gelişmesi için. Ay dedim böyle kemiklerin gelişmesi için aslında açık olmamız, güneşi olmamız önemli. Bu bana çok bilimsel ve mantıklı geldi ve babama ilk defa orada bilimsel yaklaştığını gördüm. Ve bu herhalde benim için çok büyük bir örnek oldu. Ve babam bütün eğitim boyu hakikaten yani o kadar enteresan şeyler yapıyordu ki. E, mesela anam böyle klasik bir Türk kadını olarak yine örnek veriyorum ama herhalde bütün anneler öyle böyle arada sırada yaramazlık yaptığımız zaman terliklerle geliyordu, kovalamaya çalışıyordu. Babam her zaman isyan ederdi, derdi sen dedi sakın dedi çocukları dövmeyeceksin, çocukları sen döversen onlar deli olur. Ya bu cümleyi mantra gibi artık ezberledim. Çünkü nereden baksan haftada bir bir geliyordu. Annem tabii bir cesaret edemiyordu bizi dövmeye. İstese de sinirlense de öfkelense de babam bunu engelliyordu. Ve bu cümle benim için mantra gibi oldu. Çocukları döversen deli olurlar. Ve hakikaten de öyle. Çocuklara şiddet uyguladığınız zaman çocuklar psikolojilerini zedelemiş oluyorsunuz ve bozuyorsunuz. Ve bunu bir çoban, yani çoban olarak büyümüş bir adam söylüyor. Benim babam hayatımız boyu bizi e, gerçekten e, kardeşim olsun, benim olsun veya çevremdeki bütün kızlar olsun her zaman teşvik etmiştir. Her zaman demiştir siz bir kızsınız ama erkeklerin yapabildiği her şeyi yapıyorsunuz ve kesinlikle size haksızlığa karşı savunmanız gerekiyor. Babamın en büyük etkisi olduğunu düşünüyorum çocukluğumu yani büyüyene kadar. Daha sonra Tabii kadınlar, etrafımızda kadınlar başladılar bize işte baskı uygulamaya. Sen bir kadınsın, işte korunman lazım, işte kızlığını koruyacaksın, işte e, mücevher gibi bir şey falan filan, böyle, böyle klasik şeyler. Ama etrafımdaki olan yani erkekler, benim kuzenlerim özellikle, benim iki tane kuzenim var ve hakikaten böyle düşündükçe diyorum ki bunlar ne kadar modern insanlarmış. Bunlar tabii ki Almanlarla da büyümüş ama sadece Almanlarla birlikte büyümek yetmiyor. Demek ki belirli bir fikir oluşturmuşlar. Bana çünkü her zaman bir problem olduğu zaman aile ortamında, özellikle böyle kuzenlerimizle veya işte hala veya teyzelerimizle sıkıntılar olunca veya annelerimizle her zaman böyle arkamda oluyorlardı ve beni gerçekten destekliyorlardı. Hiç unutmayacağım, bir gün gerçekten öfkemden kavga yapmıştık evde. Benim kuzenim geldi, beni aldı götürdü ve saatler boyu konuştu ve dedi ki Leyla, sen özgürlük isteklerinle doğru yoldasın. Sen de istediğin gibi yaşayabilirsin. Her zaman yani ne istersen onu yap, güçlüsün, arkandayız, hiç de korkma derdi ve her şey gayet normal. Ben o kuzenimle gerçi ha bugüne kadar hala süper geliş şeyiz, arkadaşız diyebiliriz. Hani o iki kuzenimle de hatta diyebilirim. Yani gerçekten çok şanslıydım. Ve onlar da beni etkiledi. Etrafımda ne kadar kadın varsa kompleks, ne kadar kadın varsa kadınlar birbirlerini ezmeye çalışıyordu, kıyaslıyordu, işte kötülemeye çalışıyordu. İşte ister görünümü üzerinden, ister fikirleri üzerinden. Sen yani adam akıllı bir ev kadını değilsen kötüydün. Okumaya başladığın zaman seni ciddiye almıyorlardı. Birçok kadınlar okumayı bile sevmiyordu. Zaten kendileri de okumadı. Ve ama okumakta da çok zorlanıyorlardı ve o azmi yoktu. Ama ben tabii her zaman okumak istediğim için ve benim çocukluktan bu yana hayalim avukatlıktı. Herkes biliyor. Zaten lakabım da öyleydi. Yani bu, bu çok konuşuyor. Bundan olsa olsa bir avukat olur. Avukatın torunu diyorlardı bana. Benim rahmetli dedem e, köyde gerçekten yani çok bilgili bir insanmış. Büyük dedem. Ve onun e, çok bilgisi olduğu için okuma yazması yokmuş ama her konuda bütün haklarında bilgileri olduğu için lakabı avukatmış ve ben de torunlardan en çok ona benzeyen ve beni de zaten çok severmiş avukat torunu olarak yani kalmış. Her zaman derlerdi avukatın Lütfiyesi'nin kızı Leyla, böyle derler. Yani orada zaten kaderimi, aslında avukat olma kaderimi galiba toplum çizmiş. Neyse, konuya gelelim tekrar. Kadınlarımızın çoğu bizi gerçekten engellemeye çalıştı. Okumamız yönünden, işte evlen, en kısa zamanda koca sahibi ol, işte bu konuda bir şeyler yap, ev işlerini yap, ev işlerine ilgilen, ne yapacaksın okumakla beraber. Benim babam eğer benim okumama bu kadar çok teşvik etmeseydi, eğer önümü açmasaydı, belki çevremde ne kadar kadınlar varsa her zaman benim evliliğime doğru beni itecekti.
Bir gün birisi istemeye gelmiş bize. Ee, haberim yok tabii. Genç kızım on yedi on sekiz o yaşlarda işte birisi gelmiş. Onu ben duyduğum an e, annemlerin yanında, tabii normal o zamanları haliyle yani kızları e, istemeye gelecekler. Ama oradaki olayı ben duyunca, ki bana haber de etmemişlerdi. Yani birden misafir olarak geldiler. Ne zaman o misafirler gittiği zaman meydanı dağıttım. Dedim siz beni satmak mı istiyorsunuz? Siz beni evlendirmek mi istiyorsunuz? Siz benden kurtulmak mı istiyorsunuz? Ben okumak istiyorum. Siz böyle bir şey yapamazsınız. Ama o kadar dağıttım ki meydanı, babam herhalde bayağı etkilendi. Ve bir daha da lafını açmadı. Yani birisi istemeye gelince tek sözü benim kızım yıldızlara e, çıkmak istiyor. Benim de görevim oraya kadar onu götürmek. Yani bir daha ne görücü geldi ne herhangi bir lafı açıldı evin içinde. Yani babam bu konuda bizi korudu. Daha sonra şunu düşünüyorum da ben aşık olduğum zamanlar, yani hayatımda zaten iki kere tam aşık oldum. Yani çocukluk aşkı diyelim, hani evlenmeden önce. Benim seçtiğim kişiler gerçekten çok aydın insanlarmış ama belki de bilinçaltı babamın bizi böyle yetiştirdiği için bizi de gerçekten e, çeken kişiler böyle insanlarmış. Kendisine benzer, merhametli, anlayışlı ve bugün hiç unutmayacağım, bizim kadınlar tabii bizi etkiliyor. İşte kızlar olarak da yapacağımız işlerden de hala böyle bir utanç duygularını bize öğretiyorlar. İşte bunu yapma, işte erkeklerle fazla beraber olma, oturma, kahveye gitme, içme, millet ne der, işte dedikodular. Böyle köye gidiyorduk tatile, arkamızda ne dedikodular yapıyorlardı. Ama orada bir genç bir çocuk vardı. Böyle beğendiğim, hoşlandığım, ruhunu sevdiğim bir insan. Ondan sonra lafını açtık işte, dedik işte namus konusu açıldı. İşte dedim işte kızlık şudur budur konu mesele edildi. Bana tek söylediği bir şey, sen dedi ne diyorsun ya dedi. Sen dedi namusun dedi iki bacak arasında olan şey olduğunu mu düşünüyorsun dedi. Çok yanlışsın dedi. Leyla dedi aklından bunu sil. Namus dediğim burada başlar. Kafanda olan şey. Gerisi dedi hikaye ve bunu bana on yedi yaşında bir çocuk söyledi. Orada acayip etkilendim ve o cümle herhalde ondan sonraki kariyerime bayağı bir etkiledi ve dedim ki bunu bir erkek söylüyorsa biz kadınlar niye böyle yapıyoruz? Neden biz bu kadar kendimize sorun yapıyoruz? Yani bir erkek bunu diyorsa onlar için problem değilse, birçok kişiler için problem değilse bizler niye bunu Kadın olarak birbirimizi e, mantra olarak yani işliyoruz, yani şunu yap, koru kendini. Eğer bunu korumazsan işte kötü kadın olursun. Daha sonraki erkeklerde de öyle. Tanıştığım hepsi, bugüne kadar düşündüğüm herkes ikinci aşkım olsun. Veya benim e, yurtta kaldığım, e, yani orada e, erkekler çoktu. Benim katımda on beş kişiydik ve biz sadece iki kadındık. Birisi de zaten evliydi ve ben tek bekar olan bendim. Ama çevremde olan on üç tane erkek vardı. O on üç, on üç erkek de hakikaten yani hepsi kadın hakları e, savunuyordu. Ve benimle sohbete girerken o kadar çok şeyler onlardan öğrendim ki belki hayatımın en verimli beş senesiydi bu katta kaldığım seneler. Ve e, ben bu işe devam ettim. Yani demek istediğim şu. Benim esas hayatımda, ki belki de birçok kadınlar için de bu geçerli. E, kadınlar beni feminizme atmadı. Beni feminizme, kadın hakları, kadınla erkeğin eşit olduğunu, birbirimize saygı göstermemiz gerektiğini ve özgürlüğün çok önemli olduğunu, bunları hepsini bana erkek öğretti. Ve belki şanslıydım, belki çevrem de ona göre müsaitti ama şöyle de bir gerçek var, ben onları dinliyordum. Yani zaman ayırıyordum ve onların fikirlerini de e, gerçekten e, inceliyordum. Ve belki de bu beni bu şekilde gelişmemi sağladı diyebilirim. Ama şu da bir gerçek var, çok şanslıydım. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Hiçbir zaman böyle e, maço ve geri zekalı erkeklerle fazla temasta değildim. Vardı tabii ki, onlar da var ama benim etrafımda dostlarım, çevremdeki arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım, e, ailemde de tabii kuzenlerim olsun, e, çoğu zaman bu fikirde olduğundan dolayı şunu ben anladım ve burada da noktalamak istiyorum. Sevgili bayanlar, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yani biz feminizm diye erkeklere karşı savaşacağımıza ekip olmayı öğrensek, onları da dinlesek, onların da fikirlerini alsak ve ortak bir şekilde bunları çözsek. Bir de şunu da unutmayalım. Türkiye'de en büyük feminizmi savunanlardan birisi Mustafa Kemal'di. Bunu unutmayalım. Atatürk'tü bunu yapan ve Atatürk bize o kadar haklar açtı ki biz bunlara sarılalım. Biz onun isteklerini, onun bizim ne kadar önemli olduğumuzu vurguluyordu ve biz bunu e, gerçekten tam olarak anlamadık. Biz bunu buna sahiplenmemiz gerekiyor. Yani kadınsız hiçbir zaman feminizm olmaz. Kadınlar birbirini engellememeli, kadınlar birbirini kıskanmamalı, kadınlar birbirlerini kötüle, yani kötülük yapmamalı, dedikodu yapmamalı. Tam tersini birbirimizi desteklememiz gerekiyor. Çünkü ben şunu anladım. Problem burada gerçekten erkekler değil. Erkeklerin çoğu aslında bizim de onlarla eşit olmamızı istiyorlar. Ama biz bunları anlamamız için de hala uğraşıyoruz ve biz artık iki bin yirmi iki senesine geldik ve bunu burada Artık e, anlayıp da bu şekilde anlatmamız gerekiyor. E, o yüzden bu videoyu çektim. Çünkü biraz belki de bazı özellikle genç kızlarımızı da yani e, fikir olarak etkileyebilir diye düşünüyorum. E, önemli olarak görmek, yani, ö, yani önemli görmenizi istiyorum. O yüzden yani inşallah belki bu videodan sonra e, sizler de biraz e, düşünürsünüz ve e, çevrenizi daha fazla izlersiniz ve bakarsınız kimin ne yaptığını ve erkeklerimize de değer vermemizi öğrenelim arkadaşlar. Bizim erkekler bizi gerçekten bize karşı kötülük yapmıyor, engellemek de istemiyor. Tam tersine yardım etmek istiyorlar ama bizler bunu dinlemeyi de bilmemiz gerekiyor. İyi günler.